Merhabalar. Bu bölümde sizlere popüler bir YouTube kanalından bahsedeceğim. Ben bu kanaldaki videolara çokça denk gelmeme rağmen zahmet edip de izlememiştim. Kanaldaki içerikler daha önce hem keşfetime hem de ana sayfama düşmüştü. Ama ben o zamanlarda bu kanala pek bir şans vermemiştim. Ta ki geçtiğimiz günlerde Oğuzhan Uğur'un bu kanal hakkında yaptığı güzel bir yoruma kadar. Sonrasında kanala gittim ve bazı içeriklerini izledim ve çok keyif aldım. Şimdi gelin sizlerle beraber bu kanalı keşfedelim. Kanalımızın ismi Tepkikolik. Kanalın iki milyon abonesi var ve şu ana kadar YouTube'a yedi yüz yirmi yedi video yüklemişler ve bu videolar toplamda altı yüz elli milyondan fazla kez görüntülenme almış. Kanalın konsepti kısaca şöyle. Tepkikolik bizlere gençlerin ve yetişkinlerin değişik yiyeceklere, videolara ve eşyalara verdikleri tepkileri izletiyor. Aslında bakarsanız ortada tepkilik bir durum da yok. İşlenen konsepte yapılan yorumları izliyoruz. Kanalın konsepti hem güzel hem de eğlenceli. Kanal yurt dışına Rage, Tepki diye bir kanalın konseptinden uyarlanmış. İki kanal arasındaki en büyük fark da Rage kanalındaki insan çeşitliliğinin fazla olması. Tepkikolik kanalı da bu yüzden çokça eleştiriliyor. Hem yorumlarda hem de Ekşi Sözlük'te bu konu hakkında yapılmış pek çok eleştiri var. Doğrusunu söylemek gerekirse yapılan yorumlara ve eleştirilere ben de katılıyorum. Çünkü bir süre sonra verilen tepkiler çok sıradanlaşıyor ve seyir zevki düşüyor. Ama eminim kanalda bunu biliyordur ve bunu yapmamalarının mutlaka bir gerekçesi vardır. Yoksa da buradan kanalın kurucusuna seslenelim. Çeşitliliği arttır sevgili Burak. Ben en çok kanalda viral olan videolara, TikTok videolarına ve trend olan şarkılara yapılan tepkiler bölümlerini çok sevdim ve keyifle izledim. Sizlere de tavsiye ederim. Biraz da kanalın kurucusu ve kanalın kuruluş hikayesine bakalım. Kanalın kurucusu Burak Tatlıcı. Kanalı iki bin on beş yılında kuruyor. Burak Tatlıcı'nın bir arkadaşının ona yurt dışında Rage diye bir konsept var. Sen de bunu Türkiye'ye uyarlasana demesi üzerine kanalın konsepti ortaya çıkıyor. Bu fikirden sonra Burak Tatlıcı çalıştığı denetim firmasından ayrılıp Tepkikolik YouTube kanalını kuruyor. Türkiye'de de o zamanlar böyle bir konseptin olmayışını fırsata çeviren Burak Tatlıcı büyük bir ivme kazanarak bugünlere geliyor. Kanala Tepkikolik isminin vermelerinin nedeni de izleyenlerini kendilerine bağlamak amacı güdülmüş. Başarılı bir formatı Türkiye'ye uyarlayıp YouTube'da başarılı bir grafik izliyorlar. Sizler de eğer daha önce bu kanaldaki içerikleri keşfetmediyseniz açıklamalar kısmına bıraktığım linkten kanala ulaşabilirsiniz. Umarım kanalı seversiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.